Altaş T V Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, milletin adamı, Ordu'ya geliyor. dört Mayıs Perşembe günü Sayın Cumhurbaşkanı Ordu'da olacak ve saat on dörtte Cumhuriyet Meydanı'nda Ordululara seslenecek.
Ordu demek eski Türkçe'de şehir demektir. Hem de önemli şehir. Öncü şehir demektir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ordu'ya geliyor. Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı dört Mayıs Perşembe günü Ordu'ya gelecek.
Ordu sevdasıyla dereleri yukarıya doğru akıtan ordu. Ordu üstüne kalksa sevdiğini ellere vermeyen ordu.
Cumhuriyet Meydanı'nda saat on dörtte miting düzenlenecek. on dört Mayıs seçimleri öncesinde Ordululara seslenecek. Recep Tayyip Erdoğan seçimler öncesinde Ordulularla yeniden buluşmuş olacak.
Ordu demek eski Türkçe'de şehir demektir.
AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş İstanbul'daki ziyaretleri kapsamında ülke gündemiyle alakalı konuştu. on dört Mayıs seçimlerine değindi ve bu seçimlerin Türkiye yüzyılının başlangıcı olacağını kaydetti.
Bir tarafta milli siyaset çizgisi olarak adlandırabileceğimiz rahmetli Menderes'le, rahmetli Özal'la, rahmetli Erbakan'la, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'yla devam eden Türkiye'nin medeniyet köklerinden yükselerek ayağa kalkabileceğine inanan, Türkiye'nin değerlerine sahip çıkan, bu ülkede beşeri anlamda milletten başka hiçbir söz ve karar merci tanımayan bir milli siyaset anlayışı vardır. Diğer tarafta ise Türkiye'nin gücüne güvenmeyen, Türkiye'nin medeniyet birikimine saygı duymayan, elin oğlu ne der diyerek kendisine ayar vermeye çalışan, bu millet öyle kendi başına bırakırsan davulcuya zurnacıya kaçar diye düşünüp milletin ensesinde boza pişiren, millete siyasette tahakküm eden bir anlayış söz konusudur. on dört Mayıs'ta iki bin yirmi üçte yetmiş üç sene sonra yeni bir seçime gidiyoruz. Çok partili siyasi hayata geçişten bu yana. Şunu çok açık söyleyeyim. Allah'ın izniyle on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihi de Türkiye'nin siyasi tarihinde yeni bir milat olacaktır. Yeni bir başlangıç olacaktır. Yeni bir sayfanın açılışı, yeni bir kapının ardına kadar açılışı olacaktır. Türkiye yüzyılının başlangıcı olacaktır.
AK Parti Ordu Milletvekili adayı İbrahim Ufuk Kaynak seçim çalışmalarını Ünye'de sürdürdü.
Kaynak bu kez Ünye'de sıkmadık el bırakmadı. AK Parti Ordu Milletvekili adayı İbrahim Ufuk Kaynak, Ordu'nun Ünye ilçesinde esnaflardan vatandaşlara kadar hasbihal etmedik kimse bırakmadı. on dört Mayıs için çalışmalarına devam eden Kaynak, ülkesini aşkla seven, vatanına faydalı olmak için gece gündüz çalışan tek kiraz pazar esnafını AK Parti Ünye İlçe Başkanı Hasan Fahri Alparslan ve Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı ile birlikte ziyaret etti. Pazar yerinde yıllardır AK Parti'yi bağrına basan tek kirazlı hemşehrileriyle selamlaşan Kaynak, on dört Mayıs için bir kez daha destek istedi. Başkan Alparslan ve Başkan Tavlı Kaynak'ı bölgedeki ziyaretlerinde hiç yalnız bırakmadı. Vekil adayı Kaynak, pazar yerinin ardından tek kirazda bulunan Ahmet Cemal Maden Huzurevi sakinlerini ziyaret ederek ellerini öpüp hayır dualarını aldı. Bu ülkenin geçmiş yıllarını en iyi bilenler olarak asırlık çınarlarımızın daima yanındayız diyen Kaynak, tek kirazda esnafları da tek tek ziyaret etti. Esnaflarımıza, hemşehrilerimize daha önce AK Parti'ye verilen destekleri için teşekkür ediyoruz diyen Kaynak, on dört Mayıs için yeniden destek istedi.
Sizler bizim adayımızsınız.
E, tabii ki ya.
Bunu iyi anlatalım. Durmak yok, yola devam.
Aynen öyle.
Allah'ın izniyle.
Canım feda olsun yoluna, canım feda.
AK Parti Ordu Milletvekili adayı Kaynak, Ünye'nin büyük mahallelerinden biri olan İnkur'da da esnafları ziyaret ederek vatandaşlarla kucaklaştı. Samimi bir havada geçen ziyarette Kaynak, on dört Mayıs seçimlerinin önemini anlatarak destek istedi. Basın mensuplarımız bizim yakın mesai arkadaşlarımızdır diyen Kaynak, Ünye'de faaliyet gösteren Alp Medya Ajans sahibi Hamza Alp'i de ziyaret ederek seçim gündemi hakkında hasbihal etti. Çalışanlara kolaylıklar diledi. Kaynak son olarak Ensar Vakfı'nı ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Tüm S T K'lar ve vakıflar ile omuz omuza çalışacaklarının altını çizdi.
Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili adayı Naci Şanlıtürk on dokuz ilçede adeta M H P rüzgarı estiriyor. Şanlıtürk'ün son durağı ise Fatsa oldu.
Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili adayı Naci Şanlıtürk, Ordu'nun on dokuz ilçesinde M H P rüzgarı estirmeye devam ediyor. Her bir ilçeye giderek vatandaşlarla bir araya gelen Şanlıtürk'ün rotası bu kez Fatsa ilçesi oldu.
Hoş geldiniz.
Adeta miting havasında geçen ziyaretlerde Şanlıtürk, Cumhur İttifakı'nın önemini vatandaşlara anlatarak on dört Mayıs seçimlerinde destek istedi. Fatsa'da da halkın yoğun ilgisiyle karşılanan Şanlıtürk'e burada M H P Altınordu İlçe Başkanı Dinçer Kurucu, yirmi sekizinci dönem milletvekili adayı Doğukan Ak, Fatsa Belediye Meclis Üyesi Hacı Yelkuvancı, il ve ilçe yönetim kurulu üyeleri eşlik etti.
Ya baksana aynı otel Hilton masalarından almışlar. Selamünaleyküm.
Şanlıtürk ve beraberindeki heyet ilk olarak Fatsa Sosyal Tesislerinde muhtarlarla kahvaltılı programda buluştu. İstek ve talepler noktasında muhtarlarla istişarelerde bulunan Şanlıtürk'ün bir sonraki ziyaret adresi Fatsa Sanayi Sitesi oldu.
Kolay gelsin. Ustam merhaba. Ne yapıyorsunuz? Bu hastalara mı bakıyorsunuz?
Fatsa Sanayi Sitesi Başkanı İbrahim Türkeli ile bir araya gelen Şanlıtürk, sanayi esnafının sorunlarının çözümü noktasında aktif rol üstleneceğinin sözünü verdi.
Sağcısı solcusu yok. Alevisi sünnisi yok. Hep beraber kardeşiz. Bak muhtarım ne diyor? Komünist muhtar diyor.
Türkiye bir
Ülkücü Naci diyor. Hep kardeşiz. El birliği içerisinde ordu birlikleriyle bütün sorunları ne yapacağız muhtarım?
çözeceğiz.
Çözeceğiz. Muhtarıma da telefon numaramı veriyorum. WhatsApp'tan mesajını atıyor. Kendi köyünde de ziyaret sözü veriyorum. Tamam.
Ardından pazarı ziyaret eden Şanlıtürk, pazar esnafından on dört Mayıs seçimlerinde destek istedi.
Amin. Allah razı olsun. Ama bak bizim çocuklarımıza da M H P'yi de atlamayın. Tamam mı? Hadi bakalım.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun bugün partisinin il başkanlığı binasında basın toplantısı düzenledi. on dört Mayıs'ta zaferin Millet İttifakı'nın olacağını kaydetti.
Seçimlere yaklaşık on altı gün kaldı. on dört Mayıs'ta inşallah hep beraber sandığa gireceğiz ve ülkemizin geleceğini inşa etmek için bir baş, yeni bir başlangıç olacak. İnanıyorum ki önümüzdeki günlerde ordunun derdini yüreğinde hisseden, ordunun derdini çözecek olan kadrolar on dört Mayıs'ta iktidara gelecek, göreve gelecek. Artık vaatler değil, icraatlar ortaya koyulacak ve on üçüncü Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı da iktidar olacak ve orduya bir başka bahar gelecek, Türkiye'ye bir başka bahar gelecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
yirmi üçüncü dönem AK Parti Ordu Milletvekili Ayhan Yılmaz'ın annesi Medine Yılmaz hayatını kaybetti. Merhume bugün Aybastı ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı.
Yılmaz ailesinin acı günü. yirmi üçüncü dönem AK Parti Ordu Milletvekili Ayhan Yılmaz'ın annesi Medine Yılmaz vefat etti.
Etmek üzere toplandık. Rabbim taksiratını affeylesin, günahlarını affeylesin.
Aybastı Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazına AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu, Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz, Akkuş Belediye Başkanı İsa Demirci, Eski Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Engin Tekintaş, merhumun sevenleri ve akrabaları katıldı. Helallik alınmasının ardından cenaze namazı kıldırıldı.
Kendisine dünyadan ahirete taluk olunan hak ve hukukunuzu helal ettiniz. Ve dahi helal ettiniz. Ve dahi helal ettiniz.
Kılınan cenaze namazından sonra merhume Medine Yılmaz son yolculuğuna uğurlanarak Aybastı'da bulunan aile kabristanlığına defnedildi.
Ünye ilçesinde bir iş yerinde yangın meydana geldi. Yangın sebebiyle maddi hasar ortaya çıktı.
Ordu'nun Ünye ilçesinde bir iş yerinde çıkan yangın hasara neden oldu. Çınarlık Mahallesi'nde bir binanın zemin katında bulunan Adem Erdim'e ait bobinaj dükkanında kapalı olduğu sırada yangın meydana geldi. Yangını fark eden çevredekilerin ihbarı üzerine itfaiye ekipleri bölgeye sevk edildi. Ekiplerce söndürülen yangında makineler yandı, iş yeri ise kullanılamaz hale geldi.
Meteoroloji tahminleriyle şaşırttı. Çünkü önümüzdeki üç gün boyunca Ordu'nun yüksek kesimlerinde kar yağışı etkili olacak.
Meteorolojinin tahminleri şaşırttı. Ordu'nun yaylaları Nisan ayının son günlerinde beyaza bürünecek. Cumartesi ve pazar günleri yaylalarda kar yağışı etkili olacak. Hafta sonu beyaz örtüyle kaplanacak olan doğal güzellikleriyle büyüleyen yaylalarda kış manzaraları yeniden ortaya çıkacak. Kar yağışının pazartesi gününden itibaren etkisini azaltması ve çarşamba günü yerini sağanak yağışa bırakması bekleniyor. Karla beraber sıcaklıklar da eksi beş dereceye kadar düşecek. Öte yandan sahil, orta ve yüksek kesimlerde aralıklarla sağanak yağışın devam etmesi bekleniyor.
Hatta an itibariyle de kar yağışının başladığını ifade edebiliriz. E, Turnalık'tan itibaren Çambaşı Yaylası beyaza bürünmüş durumda. Gülyalı ilçesinde yapımı tamamlanan sağlık kuruluşları bugün açılış töreniyle hizmete girdi.
Gülyalı ilçesinde Entegre Sağlık Merkezi, Aile Sağlığı Merkezi ve yüz on iki Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu'nun açılışı gerçekleştirildi. Hayırsever Sakaoğlu ailesi tarafından yapım çalışmalarına başlanılan ve kısa süre içerisinde tamamlanan sağlık alanları için açılış töreni düzenlendi. Düzenlenen açılış törenine Ordu Valisi Tuncay Sonel, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Dursun Tüzün, İş İnsanı Hüseyin Sakaoğlu ve davetliler katıldı. Açılış öncesinde Ordu Valisi Tuncay Sonel, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu İl Sağlık Müdürü Dursun Tüzün ve hayırsever iş insanı Hüseyin Sakaoğlu birer konuşma gerçekleştirdi.
Bu güzel memleketin her köşesine hizmet eden herkesten razı olsun. Tekrar Hüseyin abimiz gibi güzel, hayırsever iş insanlarımızın da tekrar ediyorum sayısını arttırsın. Uzaktan gelen ablalarımız var aileden. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Sefa getirdiler. Tekrar fazla söze gerek yok. Siz kıymetli sağlık teşkilatımıza ki korona günlerinde çok emekleri var. Her kurumun olduğu gibi sağlık teşkilatımız. Allah düşürmesin, eksikliği de vermesin. Herkese sağlık teşkilatımız içerisinde kocaman bir alkış istiyorum.
Böyle güzel bir tesisin açılışında sizlerle beraberiz. Dediğim gibi burada çok güzel çalışmalar oluyor. Özellikle hayırsever kardeşimizin de yaptığı bu çalışma, ee, Hüseyin amcanın da biraz önce babasıyla annesinden bahsetti. Ben de dedesinden bahsedeyim. Hüseyin amca bizim Ordu tabiriyle İsin amca. Keşke bu güzel şeyi görseydi, bu yatırımı görseydi. Ruhu şad olsun. Bu güzel çalışmalardan dolayı ben de ailesine teşekkür ediyorum.
Sağlığın gelişmesinde başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sayın Bakanımıza, Sağlık Bakanımıza, özellikle yakın desteğini her zaman hissettiğimiz Sayın Ordu Valimiz Tuncay Sonel'e, bu tesisin yapılmasında emekleri geçen başta Saka, Sakaoğlu ailesi olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Katılımınız için teşekkür eder, arz ederim.
Bugün çok değişik duygular içindeyim. Öncelikle <clears throat> çok mutluyum, gururluyum. Annemizin ve babamızın adını verdiğimiz <clears throat> Bu yatırımı, bu hizmeti yaparken Allah'ın verdiği imkanlarla yaptık çok şükür. Bize bu imkanları tanıdı. Yetiştiğimiz, büyüdüğümüz topraklara bir hizmetimiz olsun dedik. Ve annemizin, babamızın adı da olabildiğince anılsın. Hayırlarından insanlar hizmetlerden faydalansın. İşte bir tek dualarını istiyoruz. Başka bir beklentimiz yok. Gülyalı halkına, buradan hizmet alan herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve katılımlarınız için bu havada yanımızda olduğunuz için de ailem adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmaların ardından yapımı tamamlanan sağlık hizmet binalarının açılışı gerçekleştirildi.
Ordu'da Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğüyle birlikte tıbbi ve aromatik bitkilerin üretimi yaygınlaşıyor.
Ordu, kozmetik ve ilaç sanayinin ham maddelerinden olan tıbbi ve aromatik bitkilerin üssü haline geliyor. Başkan Güler'in öncülüğünde Karadeniz'in ilk ve tek olan Biyo-İnovasyon Merkezi'nde işlemlerden geçirilerek bitkilerden katma değeri yüksek ürünler elde etmek amacıyla sabun, yağ, çay gibi ürün denemeleri yapılıyor. Çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Güler, ilaç ve kozmetik sanayinde kullanılan tıbbi aromatik bitkilerin ordunun ekonomisine katkı sunacağını ifade etti.
Orada öncülüğü yapıyoruz. Bu e, klasik belediyeciliğin dışında hani çöp kaldırım, yol, zaten onlar bizim zaten doğal görevlerimiz. Zaten onları yapıyoruz. Biz fazladan bir de bu çalışmaları yaparak hem ekonomimize katkıda bulunuyoruz. Bir yandan tıbbi aromatik bitkiler yetiştiriyoruz. Mesela fındıktan iki bin iki bin beş yüz lira dönümünde kazanırken tıbbi aromatik bitkilerde altmış yetmiş bin lira kazanmak mümkün. Yani bunları yapıyoruz. Salep üretiminden efendim ekinezya'ya kadar, melisa'ya kadar ürünler yapıyoruz. Bunlardan e, aynı zamanda e, ilaç yapımında kullanabiliyoruz. E, makyaj malzemesi olarak bunlar yapılabiliyor.
Öte yandan Altınordu ilçesinde tahsis edilen alanda Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından üretimi devam eden ürünler yine Gürgentepe, Kabadüz ve Mesudiye ilçelerinde üretici bahçelerinde yetiştiriliyor.
Fatsa ilçe meydanında bulunan kapalı otopark çalışmaların tamamlanmasıyla hizmete girdi.
Fatsa Belediyesi'nin iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden yirmi yıllığına kiraladığı seksen araç kapasiteli meydan kapalı otopark dört nokta iki milyon T L maliyette yapılan tadilatın ardından hizmete girdi.
iki bin beş yüz metrekarelik kullanım alanına sahip seksen araçlık kapalı otoparkta beş araçlık engelli otoparkı, çift asansör bulunuyor. İlk etapta yirmi dört saat açık kalacak olan meydan kapalı otoparkın hizmete girmesiyle Fatsa Belediyesi beş yüz araçlık otopark sayısına ulaştı. Meydan otoparkında karayolları ışık sinyalizasyon sistemine göre koordinasyonlu çıkış sağlanacak. Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar, Fatsa'nın sorunlarına kalıcı çözümler ürettiğini söyleyerek otoparkın hayırlı olmasını diledi.
Fatsa Meydan Projesi'nin en önemli etaplarından biri olan Kapalı Otopark Projesi Fatsa Belediye'miz öncülüğünde şehrimizde vatandaşlarımızın hizmetine girmiş oldu. Toplamda iki bin beş yüz metrekare alanda seksen araçlı kapalı otoparkımız dört milyon iki yüz bin T L yatırımla yirmi yıllığına Fatsa Belediyesi tarafından vatandaşlarımızın hizmetine sunuldu. İnşallah şehrimizin merkezindeki en önemli problemlerden biri olan kapalı otopark sorununu da bu vesileyle çözmüş olduk. Bu yatırımın Fatsa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Tüm hemşerilerimize hayırlı olsun.
Ordu İl Sağlık Müdürü Dursun Tüzün, Ünye ve Fatsa ilçesine yirmi beşer ünitelik iki diş hastanesi yapılacağının müjdesini verdi.
Ordu sağlık alanında çağ atlamaya devam ediyor. Tamamlanan yatırımların yanında hali hazırda yapımına devam edilen projelerle Ordu deyim yerindeyse sağlık üssü haline geliyor. Yatırımların yanında yeni müjdeler de gelmeye devam ediyor. Ordu İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Dursun Tüzün, Ünye ve Fatsa ilçesine yirmi beşer kişilik diş hastanesi kazandırılacağını müjdeledi.
Ünye Fatsa için diş hastanesi olması gerekir diye düşünüyorduk. Bakanlıkla görüştük, yazılarımızı yazdık, gerekçelerimiz haklı bulundu. Ünye'de yirmi beş ünit, Fatsa'da da yirmi beş ünitlik diş hastanesi planlandı. Bu iki bin yirmi üç için plandan çıktı ama yatırıma büyük ihtimalle iki bin yirmi dörtte alacak. Biz arsa çalışmalarına başladık. Arsa yerlerini ayarlamaya çalışıyoruz. yirmi beş ünit Ünye'de, yirmi beş ünit Fatsa'da diş hastanesi olacak. Bu hastanenin dışında bir yerde olacak.
Sağlık İl Müdürü Tüzün, yatırım planına alınan Ünye ve Fatsa diş hastaneleri ilçelere hayırlı olsun dedi.
Ünye ve Fatsa'ya diş hastanesi hayırlı olsun. İnşallah iki bin yirmi dört yatırımına sokacağız ve oraya da yeni diş hastanesine başlayacağız.
Ordu A D S M yeni binasında altmış ünite ile vatandaşlara hizmet verecek. Akyazı semt polikliniğinde bulunan A D S M'ye ise yedi ünit daha eklenerek hastalara daha çabuk hizmet verilmesi hedefleniyor.
Mevcut diş hastanemiz şu an elliye yakın üniti var. Akyazı'daki semt polikliniğimizde yedi ünit vardı. Oranı da ihale ettik. Müteahhit firma çalışıyor. yedi ünit daha ekliyoruz. on dört ünitlik olacak Akyazı semt polikliniği. Yeni yapılan da altmış ünit olduğu için daha iyi hizmet vereceğiz.
Giresun'un Bulancak ilçesinde kameralara da yansıyan trafik kazasında iki kişi hayatını kaybetti, üç kişi yaralandı.
Giresun'un Bulancak ilçesinde doktor akrabalarının cenazesi için gelenleri taşıyan otomobille tırın çarpıştığı kazada iki kişi öldü, üç kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Karadeniz sahil yolunun Fatoğlu mevkisinde otomobil ana yola giriş yaptığı sırada Trabzon yönüne giden tırla çarpıştı. Kazada otomobildeki Atilla Bektaş'la Hayri Çıplakçöke hayatını kaybetti. Melek Bektaş, Cemile Çıplakçöke ve Firdevs Akbulut yaralandı. Yaralılar yüz on iki acil servis ekiplerince Bulancak Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada ölen ve yaralananların bir süre önce vefat eden Bulancak Devlet Hastanesi'nde görevli göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Aydın Akbulut'un cenazesi için gelen yakınları olduğu öğrenildi.
İstanbul'da faaliyet gösteren Gölköy Kozören Derneği Dayanışma Gecesi düzenledi.
Dernek merkezi Sancaktepe'de bulunan Gölköy Kozören Derneği Dayanışma Gecesi düzenledi. Birincisi düzenlenen gecenin ana teması derneğe mülk kazandırmaktı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla başladı. Şenol Akkök Başkanlığı'nda yapılan tüm etkinlikler adından söz ettirirken, düzenlenen programda tüm katılımcılardan tam not aldı. Dernek Başkanı Şenol Akkök konuşmasında bu dayanışma gecesiyle birlikte İstanbul'dan bir yer satın alma hayallerini gerçekleştireceklerini söyledi.
Göreve geldiğimiz Nisan iki bin bir yılından bugüne bizlere güvenip destek veren tüm Kozören halkımıza şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Maalesef ki kuruluşundan bugüne İstanbul'da bir yer satın alma imkanımız olmamış. Aslında kalabalık bir toplumuz ama bir türlü imkanımız olmamış. Bu dayanışma gecesiyle hayalini kurduğumuz, dönem dönem de Kozören komşularımızla anlattığımız ilk mihenk taşını bugün koyacağız. Bugün birlik olduğumuzu bize gösterdiniz. Biz de yönetim olarak bu güçle Allah nasip ederse sizlerin desteğiyle bir yer satın alacağız.
Programa C H P İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayları Cemal Enginyurt, Yasemin Gülmez, İYİ Parti Milletvekili adayları Raşit Emir Süer, Erdal Demir, Büyük Birlik Partisi İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayı Hamdi Yıldız, Türkiye İşçi Partisi İstanbul Milletvekili adayı Sera Kadıgil, siyasi parti temsilcileri, Göldeh Başkanı Necati Özdemir, birçok ordulu S T K başkanları ve dernek üyeleri katılım sağladı.
Kemal Kılıçdaroğlu sağ olsun dedi ki Cemal Enginyurt sen Ordulu olarak İstanbul'a yakışırsın dedi.
Ne diyeceğiz? Bir oy Kemal'e, bir oy Cemal'e. Zor gününüzde biz varız. Dar gününüzde biz varız.
Bundan önceki şirketimde övündüğüm tek şey vardı. Sofrasında oturacak fakir bırakmadık. Sofrasında oturulmuş fakirlerle övünen insanların haricinde oturulacak sofra bırakmamakla övündük her zaman. Bizim en büyük kıymetimiz de yine birbirimizle olan iletişimimiz, kıymetimiz.
Kozelen Derneğimiz güzel işler yapıyor. Dernek başkanımız güzel işler yapıyor. Kozelen birbirine bağlı. İstanbul'da örf adetini her zaman yaşatan Kozelenliler gerçekten bize de her zaman ön veren biri. Ben kendilerine şahsım ve yönetim kurulu adına teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından bağlama açık arttırmayla satılarak mülk alımı için katkı sağlandı. Bağlamayı yüksek katkı sağlayan Erdal Karakoç aldı.
Saygıdeğer iş adamımıza Erdal Bey'e emekleri, katkıları için teşekkür ediyoruz.
Gecede derneğin gençlik kollarından Eray Erdoğan, Alican Dalgıç ve Sivaslı Gamze sahne aldı.
Avrupa Korganlılar Derneği geçtiğimiz hafta sonu düzenlediği etkinlikle birlikte iki bayramın coşkusunu bir anda yaşadı.
Avrupa Korganlılar Derneği hafta sonu düzenlediği etkinlikle iki bayramı bir arada yaşadı. Dernek Başkanı Muhittin Beldağlı öncülüğünde düzenlenen etkinlikte hem Ramazan Bayramı hem de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlandı. Üyeler bir yandan bayram kutlarken diğer yandan birlikteliğin heyecanını yaşadı. Oberhausen şehrinde düzenlenen etkinliğe katılım yoğun oldu. Programda konuşan dernek başkanı Muhittin Beldağlı, Avrupa'daki Korganlılar olarak etkinliklere devam edeceklerini söyledi.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Bu akşam Altaş T V'de saat yirmide Halil Aksu'nun konuğu AK Parti Ordu Milletvekili adayı İbrahim Ufuk Kaynak olacak. Saat yirmi birde ise Seçim yirmi üçte benim konuğum İYİ Parti Ordu Milletvekili adayı İdris Naim Şahin olacak. Kaçırmayın diyelim. Bir başka programda bu akşam saat yirmi birde tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.